Bakın burada da Allah Azze ve Celle aynı Süleyman Aleyhisselam'a verilen rüzgar gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da rüzgar vermiş. Burası ilgi çekici, dikkat çekici bir nokta. Ferselne aleyhim rihan diyor. Size rüzgarları verdik ve cunuden lem teravha ve sizin görmediğiniz ordular gönderdik diyor. Bu olay nerede gerçekleşiyor? Ahzab gününde gerçekleşiyor. Bakın sahabe ne anlatıyor? Burayı da anlatmak istiyorum. Önemli bir konu. İmam Müslim'in rivayet ettiği bu rivayette İbrahim et-Teymi babası Yezid bin Şurake'den rivayet ediyor. Huzeyfe radıyallahu anh'ın yanındaydık diyor. Bir adam aleyhissalatü vesselam için dedi ki yetişsem onunla birlikte harbeder kendimi gösterirdim dedi. Bu söz birçoğumuzun söylediği sözlere benziyor. Keşke peygamberin zamanında olsaydım da ben de onunla aynı safta savaşsaydım, ona canımı verseydim, malımı verseydim. Hadi ver dediğin zaman ama o zamanda olsaydım diyerek hemen geri vitese takan çok adamlar gördük. O dönemde de işte bir kişi Huzeyfe radıyallahu anh'a aynı şeyleri söylüyor. Bunun üzerine Huzeyfe radıyallahu anh diyor ki bunu sen mi yapacaktın? Vallahi ben kendimizi Ahzab Harbi gecesi Peygamber aleyhissalatü vesselam ile birlikte görmüşümdür. Bizi şiddetli bir rüzgar ve soğuk yakalamıştı. İşte buradaki şiddetli rüzgar ve soğuk Allah Azze ve Celle'nin kafirlere gönderdiği o rüzgardır kardeşler. Hadiste Huzeyfe radıyallahu anh bunu söylüyor. Derken diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam şunu söyledi. Anamız babamız ona feda olsun. Bana bu kavmin haberini getirecek bir adam yok mu? Biraz sonra Ahzab gününde yaşananları da anlatacağım. Resulullah aleyhissalatü vesselam ashabının içinde bana bu kavmin haberini getirecek hiç kimse yok mu? Allah onu kıyamet gününde benimle beraber haşredecektir diyor. Bakın o istekli olan abiler belki o gün olsaydı onlar da sahabe gibi seslerini çıkaramayacaklardı. Çünkü açlık, soğuk, sıkıntı hepsi diz boyu. Etrafı 12 bin tane kafir, müşrik sarmış ve hendekler kazınmış. Ne yapacaksın? Sahabeden hiçbirinden ses çıkmıyor. Allah Resulü yine söylüyor. Bana karşı kavimden haber getirecek hiç kimse yok mu? Tekrar soruyor. Kıyamet günü benimle beraber Allah Azze ve Celle onu haşredecektir diyor. Hiçbirimiz diyor cevap vermedik diyor Huzeyfe radıyallahu anh. Sonra yine söylüyor 3 kere biz yine sustuk diyor. Bizden hiç kimse cevap vermedi diyor.
Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam baktı ki kimse cevap vermiyor. Dedi ki kalk ey Huzeyfe, kalk dedi. Bu kavmin haberini bana getir dedi. Çare bulamadım diyor Huzeyfe radıyallahu anh. Çünkü ismimle beni kalk demeye davet etmişti diyor. Ben de kalktım. Ve bana dedi ki git bana o kavmin haberini getir dedi. Ama onları benim aleyhime kışkırtma. Bakın nasıl güçsüz o zaman Müslümanlar. Onları bizim aleyhimize, benim aleyhime kışkırtma dedi. Onun yanından çekildiğim zaman hamamda yürüyor gibi oldum diyor. Nihayet düşmanlara vardım. Baktım ki Ebu Süfyan sırtını ateşe verip ısıtıyor. Ha işte Ahzab günündeki rüzgar o. Müşrikler soğuktan donacak gibi olmuşlar. Ve diyor ki hemen yayımı çektim, içine bir ok koydum, onu atmak istedim. Sonra Resulullah'ın sözü geldi aklıma ama onları sakın ama sakın aleyhime kışkırtma. Sözü gelince aklıma bu fikrimden de vazgeçtim diyor. Sonra yine döndüm ama yine hamamda yürüyor gibiydim diyor. Yani yavaş yavaş, sakin sakin, güçsüzlüğün verdiği, endişenin verdiği bir durum da olabilir bu. Ve ben bu haberi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a getirdim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam baktı ki ben çok üşüdüm. Onun üzerine içinde namaz kıldığı bir abanın artan yerini bana örttü diyor. Artık sabahlayıncaya kadar ben uyudum ve öyle kaldım. Sabahladığı zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bana dedi ki kalk ey uykucu, kalk dedi bana. Şimdi burada aslında üzerinde düşünülmesi gereken birkaç nokta var kardeşler. Hani atıp tutanlar o gün orada olsaydı kim bilir ne yapacaklardı. İki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın durumu. Yani zayıf olduğun zaman bazen susman gerekiyor. Bazen dikkat etmen gerekiyor. Yani Müslüman biraz akıllı olacak bazı noktalarda. Üçüncü durum, Allah Azze ve Celle bu kafirlere öyle bir rüzgar gönderiyor ki biz bunu Kur'an'da Ahzab suresinde görüyoruz. Bakın öyle bir rüzgar, öyle bir rüzgar ki düşünün soğuk gecelerde bir de Medine'desin. Yani öyle çok soğuk bir yer değil. Çok soğuk bir yer değil ama öyle bir soğuk geliyor ki dondurucu bir soğuk ki biz şuna inanıyoruz. Rüzgarlar Allah'ın ordularıdır. Su Allah'ın ordularıdır. İbn Abbas öyle diyor. Bu iki şey Allah'ın ordularından iki ordudur. Zaten ayet de bunu söylüyor. Sizin görmediğiniz ordular gönderdik diyor. Ve burada kardeşler öyle bir rüzgar, öyle bir rüzgar esiyor ki Allah Azze ve Celle onların kazanlarını deviriyor. Çadırlarını uçuruyor. Ve kulaklarına kadar bunlar rüzgarı hissediyorlar. Ve en sonunda mallarını, mülklerini bırakıp gidiyorlar.
Ve o mallar ve mülkler Müslümanlara ganimet olarak kalıyor. Yani buna ne diyeceğiz şimdi? Müellifin getirdiği ayete göre konuşacak olursak kardeşler, buna seba rüzgarları, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı destekleyen rüzgarlar diyeceğiz. Ve Allah'ın ordularından birer ordudur diyeceğiz. İbn Abbas der ki, naklederek geçen hafta da bunu aktardık. Ben Seba rüzgarı ile desteklendim, Ad kavmi ise Debur ile helak edildi diyor. Yine Mücahit dedi ki size ordular saldırmıştı kavlinde Ahzap'tan kasıt Uyeyne bin Bedir, Ebu Sufyan Kureyza'dır. Bakın 12 bine yakın askeri topluluk toplamışlar ve Müslümanların etrafını sarmışlardı. Yine Mücahit diyor ki rüzgar ile kastedilen ise Seba rüzgarları diyor. Bu rüzgar Hendek gününde düşmanlara gönderilmiş ve onların kazanımlarını ters çevirip çadırlarını yerinden kopararak onları oradan çevirmiştir diyor Mücahit tefsir ederken bu ayeti. Görmediğiniz ordular ise meleklerdir diyor. Ancak o gün melekler savaşmamıştı diyor. İşte bunlar bize neyi gösteriyor kardeşler? Bunlar bize şunu gösteriyor ki bazen Allah Azze ve Celle bizim görmediğimiz ordularla da bizi destekleyebilir, bize yardım edebilir. Allah Azze ve Celle'nin orduları çoktur. Ve selefin sözüyle sabittir ki rüzgarlar ve su Allah'ın ordularından iki ordudur. Yine bu konuya benzer bir konu var ki Ali İmran suresi 125. ayetin tefsiri niteliğinde Vakidi, Megazi'de geçtiği üzere biliyorsunuz ki İslam mücahitleri kalabalık bir topluluğa karşı geldi Bedir günü. Peygamber aleyhissalatü vesselam da dua ediyordu. Yani yardım istiyordu. Ya Rabbim işte bugün sen Müslümanlara yardım etmezsen sana ibadet edecek yeryüzünde hiç kimse kalmaz diye Allah'a öyle bir yalvarıyordu ki Ebu Bekir artık o da dedi ki ey Allah'ın Resulü, Allah sana vaadini yerine getirecektir. Yani üzülme diyerek Peygamber aleyhissalatü vesselama bu konuda destek vermişti. Şimdi diyor ki rivayetlerde geçtiği üzere önce diyor benzeri görülmedik bir rüzgar geldi, sonra geçip gitti. Arkasından ikinci bir rüzgar geldi, o da geçip gitti. Daha sonra üçüncü bir rüzgar geldi, o da gelip geçti. Allah Azze ve Celle birinci rüzgarda Cibril Aleyhisselam'a 1000 melekle gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yer aldı diyor. İkinci rüzgarda Mikail Aleyhisselam 1000 melekle gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sağında yer aldı diyor. Üçüncü rüzgarda İsrafil Aleyhisselam 1000 melek de gelip Aleyhisselatü Vesselam'ın solunda yer aldı. Şimdi farkındaysanız yardım rüzgarla geliyor. İşte biz buna ne diyoruz? Seba rüzgarları. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı destekleyen rüzgarlar diyoruz. Bununla alakalı devamında başka bir rivayette diyor ki bir ara diyor yerden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam küçük taşlar alıp attı. Yüzleri kara olsun diyerek düşmanın üzerine attı diyor. O anda düşman tarafına doğru şiddetli bir rüzgar çıktı. Müthiş bir kasırga esti ve göz gözü göremez oldu. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yardım olarak gönderdiği seba rüzgarları olarak isimlendirilir diyebiliriz.